Abi burun nerede? Şurada.
Ben çıkarıyorum. Hazırsak başlayabiliriz arkadaşlar. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Mehmet abi bir şey olmaz. Değerli basın mensupları, hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle bugünkü basın açıklamamızın konusu Türkiye'de sokakta geçimini sağlamaya çalışan yaklaşık 6 milyon insanın sorunlarını gündeme getirmek. Ama öncesinde biliyorsunuz bugün saat 10'da işsizlik verileri açıklandı. Perşembenin gelişi aslında çarşambadan belliydi. Bankacılıktan anlamayanların banka üst yönetimine atandığı, TÜBİTAK'tan anlamayan insanların atandığı, ekonomiye ise ekonominin E'sinden bilmeyen insanların atandığı bir dönemde işsizlik verilerinin açıklanması da bizim için sürpriz değildi. İşsizlik Türkiye'nin en önemli sorunudur, en önemli konusudur bugün itibarıyla. İşte çıkarmanın yasak olduğu bir dönemde işsizlik artıyor. Beceriksiz ve tek adam sisteminin Türkiye'ye getirmiş olduğu ve Türkiye'nin önüne bir gerçek olarak sunmuş olduğu en önemli konu olarak karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlar, 20 Haziran 2020 yılı Haziran döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre 1 milyon 981 bin kişi azalarak 26 milyon 531 bin kişi, istihdam oranı ise %4 azalış ise %42.4'e düşmüştür. İstihdam oranı azalıyor ama işsizlik artıyor. Değerli basın mensupları, bu oran Fransa'da %69, İngiltere'de %79, Bulgaristan ve Romanya gibi az gelişmiş ülkelerde bile %55 ama Türkiye'de oran %42 olarak açıklanıyor. Türkiye'de çalışabilecek her 5 kişiden 3'ü çalışamıyor. Tekrar söyleyelim, Türkiye'de çalışabilecek her 5 kişiden 3'ü çalışamıyor. Resmi rakamlarda bile her 4 gençten birisi işsiz. Ne eğitimde ne istihdamda olanların oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre %3.1 artarak %29.3'e yükselmiş durumda. 20-24 yaş arası gençlerin %38.7'si, 25-29 arası gençlerin %40'ı ne eğitimden ne istihdamdan yararlanabiliyor. İşsizlik artık Türkiye'nin gerçek beka sorunudur. Genç işsizlik oranı %26.1'dir. Maalesef Türkiye'de her 3 gençten biri işsizdir. Her 3 gençten biri maalesef çalışmamaktadır.
Yine TÜİK tarafından açıklanan rakamlara göre çalışabilir nüfusun son bir yıldaki artışı 1 milyon 99 bin olduğu halde iş gücüne katılım 2 milyon 134 bin kişi azalmış. İnsanlar artık iş bulmaktan ümidini kestikleri için iş gücüne dahil olmuyor. Rakamlar krizin ne kadar derin ve içinden çıkılmaz bir hal aldığını hepimize göstermektedir. Maalesef işsizlik Türkiye'de yakıcı olmaya devam ediyor. TÜİK dar tanımlı işsiz sayısını ön plana çıkarıyor değerli basın mensupları. Ancak asıl işsiz sayısına iş bulma ümidi olmayanlar, çalışmaya hazır olanların, mevsimlik çalışanların, zamana bağlı olarak yetersiz istihdam edilenlerin ve yetersiz istihdam edilenler eklenmesi gerekiyor. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış işsizlik oranı %14.3. Türkiye tarihinde, TÜİK'in tarihinde açıklamış olduğu en yüksek rakam %14.3'tür. TÜİK bile kendi verileriyle kendini yalanlamakta. Maalesef tarihimizin en yüksek işsizlik oranıyla bu ay karşı karşıyayız. İşsizlik oranımız, tekrar söylüyorum, mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış işsizlik oranımız %14.3. Şimdi TÜİK'in açıklamış olduğu 4 milyon 101 bin kişi iş bulma ümidi olmayan ama iş aramaya çalışmaya hazır olan sayısı 4 milyon 575 bin kişi, mevsimlik çalışanlar 103 bin kişi, zamana bağlı olarak yetersiz çalışanların sayısı 1 milyon 415 bin kişi, yetersiz istihdam edilenlerin sayısı 548 bin kişiyle birlikte geniş tanımlı işsiz sayısı tam 10 milyon 742 bindir. Tekrar söylüyoruz, Türkiye'de geniş tanımlı işsiz sayısı 10 milyon 742 bindir. Bu da tarihimizin en yüksek rakamlarından biri olmaya devam ediyor. Maalesef TÜİK ve Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu verilerin sadece ve sadece tarihleri doğru. Maalesef rakamlara, ne TÜİK'in rakamlarına ne Sağlık Bakanlığı'nın rakamlarına artık kimse inanmıyor. TÜİK açıklamış olduğu rakamlarla adeta mucize yaratmaya devam ediyor. Her üç gençten biri işsizken, 11 milyon kadın evinde işsizken maalesef TÜİK manipüle ederek rakamları düşük göstermeye çalışıyor. TÜİK'in rakamlarını birkaç katla çarpmak gerekiyor. TÜİK ve Sağlık Bakanlığı açıklamış olduğu rakamlarının sadece ve sadece yaptıkları tarih doğru. Başka bir doğrulukları yok.
Yine değerli arkadaşlar, bugün işsizlik konuştuk. Bugün Türkiye'nin görünmez emekçileriyle birlikteyiz. Burada ekmeğini alın teriyle kazanan, pazarcısından simitçisine, dondurmacısından ayakkabı tamircisine, atık toplayıcısından müzisyenine, sokak ekonomisinin en güçlü aktörleriyle, sokak satıcılarıyla birlikteyiz. Geçtiğimiz yıl Genel Başkanımızla birlikte yaptığımız ve Türkiye'nin gündemine getirdiğimiz sokak satıcılarının maalesef sorunları, durumları her geçen gün artarak devam etmekte. Ve iktidar çözüm üretmek yerine tüm sorumluluğu bireye yüklüyor. Temizlik, mesafe, maske açılımı, yani TMM kuralını DMM'ye, düğün, miting ve mazerete çevirdiler. Sürekli vatandaş azarlanıyor. İnsanlara tatil kredisi verip niye tatile gittiniz deniyor. Normalleşme adıyla düğün bayram demeden ülkeyi açtılar. Sonra bayrama giden yurttaşlara kızdılar. Sınavlar, seminerler yapıldı. Öğrenci, öğretmen, veli hasta olunca suçu yine bireye yüklediler. Cumhurbaşkanı miting yapıyor. Bilim kurulu Cumhurbaşkanı miting yapabilir. Vatandaş dikkat edecek diyor. Yine önümüzdeki günlerde İstanbul'da 100 bin kişiyle bir toplu rozet takma töreni var. Bunun da pandemi döneminde ne anlama geldiğini Ayasofya'da, Giresun'daki mitingde gördük ve bu mitingler, toplu mitinglerin koronayı nasıl yaydığını hep beraber görüyoruz. Şimdi yeni genelgeyle tüm pandeminin sorumluluğunu değerli basın mensupları müziğe yıktılar. Saat 24'ten sonra müzik yasaklanınca Türkiye'de korona bitecek. Miting salgına, olumlu mitingler koronanın yayılmasını etkilemiyor. Açılışlar koronanın yayılışını etkilemiyor ama gece 12'den müzik yayını kesilince herhalde korona bitecek gibi gözüküyor. Maalesef değerli arkadaşlar, iktidar ve onun yandaşları hiç kimse çalışma zorunda olanları konuşmuyor. İnsanlar sokakta, yolda, iş yerlerinde hastalanıp ölüyorlar. Değerli basın mensupları, pandemide en ağır faturayı esnaflar ve satıcılar ödüyor. Ve maalesef esnafları kimse görmezden gelmiyor. Bu yılın ilk 6 ayında 35.695 iş yeri kapandı. Sadece Haziran ayında 7.222 esnaf kepenk kapattı. Sektörler iş yapamaz hale geldi. Satlık iş yerleri ilan sayısı geçtiğimiz yıla göre %77 artmış durumda. İktidar hep bir ağızdan Türkiye tırmanışta diyor ama esnaf battıkça batıyor. Bakan diyor ki, Maliye Bakanı V tırmanışa geçeceğiz diyor ama V değil sıfır tırmanıştayız. Hatta eksi tırmanışta olduğumuzu bütün Türkiye'de yaşayan esnaf ve satıcılar görmeye devam ediyor. Şimdi Değerli arkadaşlar, Türkiye ekonomisinde yere göğe sığdıramayanlar iktidar iş yapamadığı için satlığa çıkarılan iş yerleri sayısı %51 artmış durumda. Bakın %51 nokta artmış durumda. Salgın boyunca sürecince 3 ay boyunca kapalı esnafların birikmiş elektrik, su, doğalgaz faturaları, SSK birimleri maalesef yüklü kredi borçları var. Ve bunlar da artarak devam ediyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm borçların hepsinin karşılık olarak devlet karşılasın dedik. Diğer ülkelerde olduğu gibi esnafın karşılıksız maddi yardımda bulunsun dedik. Ve esnafa faizi değil faizsiz borç verilsin dedik. Maalesef her verilen faizli borç esnafın yükünü artırmaya devam ediyor. Yine kira ödemeleri konusunda çağrı yaptık ama bu çağrıya da kulak veren kimse olmadı. Türkiye genelinde 1 milyon 900 bin esnafın durumunu iktidar hiç ilgilendirmiyor. İktidar bir genelgeyle 130 bine yakın kahve, kıraathane ve çay ocağı işletmesini kapatıyor. Ama bu işletmelerin ekmek yiyen yüz binlerce insanın sesini duymuyor. Biz de buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu insanların sesini duyur diyoruz. Yine okul dönemi başlıyor. 20 bin kitap ve kırtasiyeci kepenk kapatıyor, duyan yok. 20 bin tane evine ekmek götüren kitap ve kırtasiyecinin sesini duy diyoruz. Yine değerli arkadaşlar, devlet okulları, özel okullar, üniversite yurtları olmak üzere en az 300 bin okul kantininden ekmek yiyen insanlar aç gidecek evlerine, aç yatacak evlerinde, onların da sesini duy diyoruz. Okul kantininden ekmek yiyen 300 bin insanın sesini duy diyoruz. Yine maalesef okullara servis yapan 200 bin tane okul servisçisi kontak kapatıyor. Bunların da sesinin duyulması gerekiyor. Şu an sayıları milyonları bulan esnaf ve çalışanları kredi borcuyla, döviz baskısıyla, ekmek kaygısıyla güvencesiz, güvensiz, geleceksiz bir hayatta durmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlar, salgın süresince herkesten çok fazla bedeli ve acıyı sokak ekonomisinden geçimini sağlayan insanlar çekti. Bakın Türkiye'de 500 bin pazarcı, 500 bin kağıt toplayıcı, 30 bin simitçi, 10 bin çiçekçi, mısırcı, kestaneci, ayakkabı boyacısı, sokak müzisyeni, 1 milyon ev kadını, 1 milyon el işçisi, toplam 6 milyon esnaf var ama iktidarda bunların sesini duyan bir tek kimse yok. Ülkemizde toplam 6 milyon istihdam sağlıyor bu insanlar. Devlete yükleri yok, kimseye yükleri yok.
Ve günlük 1 milyar, ortalama yıllık 200 milyar TL Türkiye ekonomisine katkı sağlıyor. Ama bir tek kuruş, bir tek delikli kuruş sokaktan geçimini sağlayan insanlara katkıda bulunabilmiş değil şu dakikaya kadar. Tekrar söylüyoruz, 6 milyon sokak emekçisine bir tek kuruş devlet katkıda bulunmuş değil. Sadece CHP'li belediyeler zaman zaman bu insanlara yardım ediyor. Türk İş rakamlarına göre açlık sınırı 2384, yoksulluk 7565, 7765. 4 kişilik bir ailenin bir aylık kahvaltı masrafı için en az 540 TL lazım. Markette peynire maalesef peynire alarm takılan bir dönem yaşıyoruz. Çocuğun okul masrafını, kırtasiye masrafını kim ödeyecek? Kaynak bulunmasına rağmen %15 doğalgaz zamını nasıl karşılayacak? Kira masraflarını, temel gıda masraflarını, çocuklarının süt parasını kim karşılayacak belli değil. 6 milyon insan, tekrar haykırıyoruz. Sokaklar evlerine ekmek getiremiyorlar ve 6 milyon emekçi şu anda açlıkla karşı karşıya. Pandeminin başladığı dönemden bugüne kadar maalesef sokakta çalışan insanlara bir tek kuruş yardım yapılmamış ve bu insanlar açlığa mahkum edilmiş. Bu insanların devlete yükü yok. Bu insanlar güvencesiz sokakta çalışmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, iktidardan hiç kimse seyyar satıcının, sokak çalışanının, esnafın sesini duymuyor. Geçtiğimiz gün İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı bir genelgeyle yeni bir çözüm sunmadan yasaklar getirildi. Salgının yayılmasının suçunu müziğe attılar. 2716 bar işletmesi, 8470 çalgılı müzik lokanta ve kafe esnafın nasıl geçeceğini hiç düşünmemekte. Yaklaşık 11.000 tane düğün salonu kapatılmış. O insanlar geçimini nasıl sağlayacak kimse düşünmüyor. Biz bu süreçte pandemiyle ilgili esnafa verilen her türlü desteği, iktidar tarafından her türlü verilecek desteği desteklediğimizi söylemek istiyoruz. Ama insanları açlıkla karşı karşıya bırakırken de bu isyanda sessiz kalmayacağımızı söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi birazcık sözü sokak ekonomisinden, sokaktan geçimini sağlayan insanlara vermek istiyorum. Onlar birkaç cümleyle yaşadıklarını sizlerle paylaşmak istiyorlar. Sizden başlayalım. Gel en son sen peki. En son. Gelin biriniz başlayın. Gel başkan, gel. Gel. Gel.
Evet. Öncelikle merhaba herkese. Bizler geçimimizi müzikte sürdüren insanlarız. Şu an Türkiye'de birçok müzisyen ve sanatçı aç diyebileceğimiz kadar mağdurlar.
Hiçbir şekilde devlet desteği görmemişiz. Herkesin evlerinde çolukları, çocukları, geçimi, kredisi, ev kirası, elektriği, suyu, telefonu gibi birçok mağduriyeti var. Hiçbir şekilde müzisyenlere ve sanatçılara bir destek verilmemiş. Biz devletten, devletimizden bizlere ve bizim gibi mağdur olan tüm emekçilere, sokak müzisyenlerine olsun, sanatçılarımıza, iş yeri sahiplerine, mekanlara, eğlence merkezinde emek veren, oraya veren, meyve veren, sebze veren, komisi, garsonu, müzisyeni, sanatçısı, tüm herkese destek verilmesini istiyoruz. Devletimizin bize sahip çıkmasını istiyoruz.
Kendine tanıt.
Sadık Erkmen, hem Nefes Sazlar icracısıyım hem de Türk Halk Müziği ses sanatçısıyım. Mağduriyetimizi buradan dile getirmek istiyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcımıza da çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsat tanıdığı için. Sağ olun.
Çalmayınca açız diyorsun.
Açız yani, biz 4 ay bu işten ekmek yiyoruz. Düğünlerden, konserlerden, festivallerden. Yazında bu yasaklar çıkınca bütün işlerimiz iptal oldu. Benim gibi birçok müzisyen ve sanatçı arkadaşımız çok mağdur. Çalarız, sıkıntı yok.
En son çalsın istersen.
En son size bir... <laughs> Evet, uğurlama çalarız.
Uğurlama çalarız. Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öncelikle biz burada seyyar satıcı olarak bu genel merkezin böyle bir yer açıp da bizi buraya konuşma fırsatı verdiği için öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz İzmir'de Seyyar Satıcılar Derneği olarak bizde 1000 üyemize yakın üyemiz var. Hani bugün seyyar satıcı dediklerinde herkes yanlış gözle bakıyor. Bugün ekmeğini evinden sokaklarda götüren bizler, bugün devlet bize diyor ki evde kal, korona var. Evet, hastalık var, ciddi bir hastalık var. Ama bize bakmadan, sosyal güvencemiz olmadan, evimize ekmek götürmeden nasıl evde kalalım? Burada evde kal dese açlıktan ölecek. Açlıktan öleceğiz. Sokağa çıksak koronadan öleceğiz. Ama seyyar satıcı da bugün 6,5 milyon seyyar satıcı da dışarıda sokaklarda evine ekmek götüren kimseyi hiçbir şekilde devletimiz görmüyor. Biz seyyar satıcılar ekmeğimizi sokaklarda kazanıyoruz. Bugün Sağlık Bakanımız, devletimiz tamamına evde kal. Evde kaldığımız sürece ailemize, sosyal güvencemiz, gelirimiz, bunları devlet karşılayacak mı? Peki evde kaldığımız sürece açlıktan öleceğiz. Sokaklarda gerçekten ekmeğini götüren insanlara devletimiz bugüne kadar bizlere ne yaptı?
Peki. Teşekkür ederiz.
Sizden teşekkür.
Sana bir şey söyleyecek mi? Yok, gel. Kendini de tanı, sen de kendini tanı.
Yasin Akdursun. Ben Ankara Pazarcılar Odası'ndayım. Sebze meyve satıyorum.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş biraz
Sebze meyve satıyoruz. 1 milyon liraya domates sattığımız halde 1 milyon liraya domates sattığımız halde hep geliyorlar.
sesini yükselt.
Yok ekonomi bu, yok niye pahalı, yok şu pahalı. 1 milyon liraya domates alıyoruz. Yerinde alıyoruz 1 milyon liraya. Pazarda 1,5 lira, 1.250 liraya domates satıyoruz. Mağduruz da. Pazar esnafı olarak çok mağduruz da. Mazot pahalı. Sigortalarımızı yatıramıyoruz. Arabamızın muayenesini bile yapamıyoruz vallahi. İşimiz bozuk.
Devlet destek sağlıyor mu?
Destek sağlamıyor. Bir kere sokak şeyinde bir kere mağduru da benim.
Biraz sesli konuş.
İlk sokağa çıkma yasağında bir dünya malım vardı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a kendi malımı da aldılar.
Evet.
Ben bir devletten bir yetkili. Ha, CHP'li belediyelerde yardımımızı görüyoruz.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biraz sesli konuş.
Ben Mehmet Göçer, geri dönüşümcüyüm.
Al arabanı.
Ekmeğini sokakta temin eden, sokakta ekmeğini çalışarak kazanan insanım. Bu pandemi döneminde,
Koy şuraya koy. Koy yanına.
bu geçen zaman içerisinde devletimizde herhangi bir destek görmedik. Evde kal diyorlar.
Şöyle gel.
Evde kalalım. Elektriğimiz, suyumuz, çocuklarımızın masrafı ve mutfağımızın masrafını kimler karşılayacak? Artı bir de bu sıfır atık projesinde çıkan yeni yasada geri dönüşümcülerle ilgili lehine herhangi bir satır veya bir paragraf yok. Hep bizim aleyhimize, firmalara ve lisanslı firmalara, onların lehine çıkan yasalar var. Bizimle ilgili tek bir satır yok. Artı biz ekonomiye katkı sağlıyoruz. Biz diyoruz ki devletimiz bize sahip çıksın. Devletimiz bizi yasallaştırsın. Biz kimseden bağış, para yardımı istemiyoruz. Sokaklarımızı bize serbest etsinler. Biz kendi işimizi, kendi ekmeğimizi bir kendimiz kazanırız. Biz diyoruz ki devlet bizi kucaklasın. Bize birer tane yaka kartı verilsin. Yerel yönetimlere devlet tarafından emir verilse, denilse ki bu sokak işçilerini istihdam edin denilse, birer yaka kartıyla sokaklarda serbestçe işimizi yaparız. Devlete ve millete yükü olmadan rahatlıkla çoluk çocuğumuzu besleriz. Ama bu pandemi döneminde bize zerre kadar herhangi bir fayda olmadı devletin. Evde kal. Sadece Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bu pandemi döneminde 2 ay boyunca mutfak yemeği, sabah kahvaltı, akşam üstü de sıcak yemek olmak üzere 2 ay bize yemek verdiler. Sağ olsunlar, bir teşekkür ederiz. Biz bunları unutmuyoruz. Biz Türk milletiyiz. Bize bir adım gelene biz 70 adım gideriz.
Bize bir adım gelene, bize bir şeker veren biz arkasında koşarak gideriz. Biz iyiliği de iyi biliriz, kötülüğü de iyi biliriz. Biz yapılanların her şeyin farkındayız. Yani biz okumadık, bir mertebeye gelmedik diye bir şey de bilmiyoruz demek anlamına gelmez. Bizim de büyüklerimizde edindiğimiz tecrübeler var, deneyimler var. Biz onlara dayanarak bir şeyler biliyoruz. Devletimiz bize sahip çıksın. Bu korona döneminde sokak çalışanlarına, müzisyenlerine, geri dönüşümüne, kağıtçılarına, falcısına, hurdacısına, davulcusuna, herkese sahip çıksın. Niye? Bundan başka gidecek devletimiz yok. Biz istiyoruz bizi kucaklasın devletimiz. Kayıt dışı ekonomiyi de kayıt altına alınsın. Biz resmileşirsek bizim kayıt dışı dediğimiz ekonomi fatura ve fiş karşılığında ekonomiye büyük katkımız olur. Bu da büyük bir güçtür, devletimize faydamız olur. Eğer mesajımı verebildiysen ne mutlu. Bize bu fırsatı veren, bize bu konuşma fırsatı veren, bu siz değerli medyaların karşısında biz bunları söylediğimiz, eğer siz de bunları yetkili yerlere ulaştırın size çok minnettar oluruz. Teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun.
Tezgahını alalım abi. Evet. Var mı başka konuşmak isteyen? Evet. Değerli basın mensupları, sokakta çalışan esnafımızın sesini bir ölçüde duyurmaya çalıştık. Ama arkadaşlarımıza söylediği gibi hakikaten sokak esnafı destekten bir tek, devletten bir tek kuruş destek alamıyor. Ama bu sokak esnafı Türkiye ekonomisini ayakta tutan, devlete yükü olmayan bir kesimdir, bir sektördür. Onların da sorunlarını gündeme getirmeye devam edeceğiz. <clears throat> Her fırsatta söylüyoruz, bir kez daha söyleyelim. Esnafla, çalışanlara yasak getirerek somut destek sunmadan bir çözüm olamaz. Bu konuyla ilgili eğer çözüm istiyorsak esnafımızın acilen birikmiş kira, doğalgaz, elektrik ve su faturalarını karşılayın. Karşılamıyorsanız esnafın kira ve fatura ödemelerini makul bir süre erteleyin. Hakikaten insanlar aç, insanlar iş yapamıyor ve kira ödeyemiyorlar. Dükkanları kapalı olduğu halde, çalışma dediği halde insanların kiraları, elektrik faturaları ve faturalar devam ediyor. Yine esnafımızın Bağkur ve SSK ödemeleri karşılansın. Pandemi döneminde prim borcu nedeniyle oluşan mağduriyete son verilsin. Esnafımıza faizle kredi değil, karşılıksız nakit destek sağlansın. İş yeri kira ödemelerindeki stopaj vergileri ve esnaftan alınan ilan ve reklam vergisi kaldırılsın. Esnafa ama özellikle sokak esnafına acilen sosyal ve yardım nakdi destek sağlansın. Gelir kaybı yaşayan esnaflar için özel önlem yardım paketleri açıklansın. Çin'de, Amerika'da birçok ülkede sokak ekonomisiyle ilgili tedbirler var, önlemler var. Onlar hayata geçirilsin. Yine zincir marketlerin esnaf karşısındaki haksız rekabetini önleyici tedbirler alınsın.
Kayıt dışı olan milyonlarca küçük ve seyyar esnaf için acilen teşvik ve kredi fonları oluşturulsun. Orantısız idari para cezaları makul seviyeye çekilsin. Değerli arkadaşlar, Almanya'da, diğer ülkelerde esnafa yapılan uygulamalar belli, yapılan yardımlar belli. Almanya'da açıklanan 750 milyon euroluk paketin 50 milyar eurosu 1-4 çalışana ve küçük esnaf için 9 bin euro karşılıksız para ödeniyor. Amerika aynı şekilde İspanya hükümeti esnafa yıllık 3 milyon euro tutarında tam gelir paketi desteklemiş durumda. Türkiye'de ise maalesef açıklanan 15 milyonluk yardım paketi önceliği şirketlere, müteahhitlere ve KOBİ'lere gitmiş durumda. Esnaf bugün korkudan ağız açamıyor. Sorunlarını içine gömmüş, esnaf oda temsilcileri konuşamıyor, başkanları konuşamıyor. Maalesef baskıyla susturulmaya çalışılıyor. Hayat günlük masrafı 4,5 milyon olan altın musluklu saraylara sığıyor ama esnaf için, emekçi için hayat eve sığmıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak esnafımızın sorunlarını gündeme getirmeye devam edeceğiz. Bir esnaf masası oluşturuyoruz. Esnaf masasıyla birlikte de esnafımızın sorunları daha görünür kılınacak. Biraz önce işsizlik rakamlarını açıklarken 13.4 dedim ama 13.4 olarak düzeltiyorum. İşsizlik evet 13.4 açıklanan rakam ama tekrar söyleyelim. Tekrar söyleyelim değerli arkadaşlar. Mevsim ve tarım etkilerinden arındırılmış işsizlik Türkiye tarihinin en büyük işsizliğidir. Bu da TÜİK tarafından itiraf edilmiştir. %14.3 mevsim ve tarım etkilerinden arındırılmış işsizlik oranıdır. O 13.4 şeyin açıklamış o gerçek işsizlik rakamı. Farklı. Yine işsiz sayımız işte 10 milyon 742 bindir. Ben basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Sokak esnafımızı dinlediğiniz için, onların sorunlarını gündeme getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.